Polat Alemdar. Ben oğlumun intikamını aldım. Artık beni öldürsen de fark etmez.
Ben senin gibi 1000 tane iti öldürsem Memati'nin intikamı yine alınmaz.
Yanlış yaptım Polat Alemdar. Adamın senin yüzünden öldü. Namusumuza el uzatmasına izin vermesen bunlar olmazdı.
Senin namusun mu var şerefsiz? Anlat, kimler bu işin içinde?
Memati'yi öldürmeleri için dünyanın parasını verdim örgüte.
İsim ver.
Cemal. Çok para aldı ama değdi.